Salih abi. Çayları koydum abi. Gözlemeler de hazır. Sizi bekliyor.
Affedersin. Sen mi kullanacaksın?
Yo, sen kullanmak istiyorsan geç istersen.
Yo. Senin araban.
Emin misin?
Hı hı.
Tatmadım bilemem ki, alnımın yazısıydı. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan
Affedersin.
Yok, sen affedersin.
Kapatacaktım.
Sesini kısacaktım.
Ha öyle mi? Kalsın o zaman.
Yok, kapat istersen.
E sen istiyor musun? Kalsın.
Sesini kısacaktım, gerek yok.
Tamam tamam, gerilmene gerek yok.
Gerildin mi? Nereden çıkardın gerildiğimi?
Eyvallah. Bir sıkıntı yok demek ki.
Şahane.
Feride? Neredesin cancağızım? Odana girip duruyorum.
Buradayım savcı bey. Ne söyleyeceksiniz buyurun.
Ferideciğim, madem delil saklamak için bir sebebin var. Madem elinde bununla alakalı bir belgen var, bana niye demedin? Hı? Bunlardan haberim olsa kalkıp reddi hakim ister miyim?
Sen kararını çoktan vermiştin savcı bey. Sana mani olmak ne mümkün.
Salih Bey, sizin işiniz yok mu? Müsaade etseniz.
Salih Bey'in benimle işi var.
Feride, dur konuşalım. Lütfen.
Konuşacak bir şey yok Turgut. Sen konuşulacak her şeyi iki gün önce konuştun zaten.
Geçmiş olsun Turgut Bey.
Benim duruşmam yok. Bir çay içelim mi?
Ben bir kaleme uğrayayım önce. Belki bana ihtiyaç vardır. Ümit abiye bir görüneyim. Sonra uğrarım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Salih.
Efendim?
Öğlenki yemek çok güzeldi. Hani gözleme, çay falan.
Evet, evet. Şansımıza çok soğuk da değildi ama.
Ya değildi. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Saadet neyimi tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı. Ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neyimi tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın. Ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Salih, niye geldiğini belli etmedin?
Çok güzel söylüyordun.
Deme öyle, utanıyorum.
Çok güzeldi.
Ya Salih çok fenasın.
O elindeki ne?
Michael'ın ifadesi.
Ha.
Serbest bırakmışlar ama ifadesini yine de göndermişler.
Turgut hissetmiştir herhalde. Halil için toplanan para çalınmış. Mahir Kara da gitmiş geri almış. Orada hırpalamışlar adamı. O yüzden yüzü gözü yara bere içindeymiş.
Halil kim?
Halil komşusunun oğlu. Kalbi delikmiş çocuğun. Bütün mahallede para toplamış. Hatta ben oradayken birazcık vermiştim yani katkım olsun diye.
Ne güzel yapmışsın.
İyileşti mi acaba çocuk? İnşallah bir işe yaramıştır. Yalnız baksana şu Mahir Kara'ya. Sonuçta komşusunun evladı ama adam hiç gözünü kırpmadan canını ortaya koyuyor. O serserilere yem etmiyor parayı. Bu Mahir Kara bayağı cesur bir adam ha.
Belli mi olur, hayat bu. Belki bir gün arkadaş olursunuz. Hem bakarsan öğrendiklerimize hamurunuz da aynı sizin. E sen de çok cesur bir insansın Feride. Ya farkında olmadan aynı çocuğun elinden tutmuşsunuz. Yardım etmişsiniz. Ya ben adama bayıldığımdan değil, sen resmen hayranlık duydun. Belki arkadaş olursunuz diye dedim.
Ee, Salih bu söylediğin mümkün değil. Hatta imkansız. Benim Mahir Kara ile arkadaş olmamı bırak. Ben aynı masada onunla oturup çay bile içemem. Çünkü Mahir Kara benim yargıladığım adamın oğlu. Hem yani hamurumuz aynı mı bilemem. Ama yaşayış biçimlerimiz tamamıyla farklı. Ben kanunları yeğ tutarım. O senin de gördüğün gibi kendi adaletini sağlamayı. Bu da bizi bambaşka hayatların insanı yapar. O yüzden senin bu söylediğin mümkün değil.
Salih, ben yanlış bir şey mi söyledim? Kızdın mı?
Yok, kızmadım. Tam tersine hak verdim. Olmaz Mahir Kara'yla. Olamaz. Haklısınız. İzninizle.
Salih, kalemi öyle söyleyeceğiz. İster misin? Allah Allah, Allah Allah. Yine buna bir şey olmuş.
Girin. Ferideciğim, her zamanki gibi ziyadesiyle dakiksin.
Savcı Bey.
Hayırdır Salih'ciğim, bir şey mi söyleyecektin?
Salih Bey'in gelmesini ben istedim. Dosyaya çok emek verdi. Bize yardım olur muhakkak diye düşündüm.
Muhakkak. İyi düşünmüşsünüz.
Teşekkür ederim Savcı Bey. Sizden birkaç bir şey öğrensem bana kafi.
Ziya Bey ve Erdoğan Bey de iştirak edecekler. Artık her şeyi nizamnameye uygun yapalım, değil mi?
Peki. E buyurun.
İstanbul'un dört bir yanını tutmuşlar. Bulaşmadıkları karanlık iş yok. En büyükleri Pehlivan Ali. Beşiktaş'tan Beyoğlu'na her yer onun emrinde. Hem kulübü var hem kumarhaneleri. Acımasızlığı kadar babacanlığıyla da nam salmış. Fakir fukaraya yardım ediyor.
Robin Hood'u mu anlatıyorsun bize Salih? Yoksa azılı bir katili mi?
Ben de sizinle aynı kanaatteyim savcım. Bu adamların çoğu işi paraya dökmüş. Öyle eskisi gibi mahallenin abileri, koruyucusu olanlar çok az.
Dalyan Rıza için böyle şeyler dediklerini duymuştum. Onun hakkında ne yazıyor dosyada?
Eminönü'nden Saraçhane'ye. Bütün aile çay bahçeleri onun kontrolünde. Silah kaçakçılığına bulaşmadığı aşikar. Ama yedek parça, radyo, içki kaçakçılığı yapıyor. Siz zaten baskın yapmışsınız Sayın Savcım.
Evet. Dalyan Rıza hapse girince yerine kimi bırakmış? Bunlarda racon böyledir. Bir emanetçileri vardır katiyetle.
Necdet Güney, hamamcı. Dalyan Rıza'nın uzun yıllar sağ kolunu yapıyor.
Ha. Barut Necdet'i diyorsun sen.
Diğerleri için de çıkarmıştık Salih Bey.
Geveze Ahmet. Aksaray'ın hakimiyeti onda. Ayrıca bir gazinosu var. Etrafında iyi nişancılığıyla tanınıyormuş. Zannımca silah ağında önemli bir yeri var. Diğerleri daha ayak takımı. İşin yükünü pisliğini taşıyanlar. Hadise Sait, Boğaz içindeki avantaları yiyor. Bitirim Rıdvan, Kartal ve sahil şeridini. Maltepeli Hasan'ın adı neredeyse on ayrı cinayet davasında geçmiş. Ama adam bir kere hapse girmemiş. Hep bir şekilde yırtmış.
Enteresan.
Şiş Kazım da böyleydi. Süleyman abi o davaları yeniden irdelemiş. Adliye ve emniyetle bağlantısı olan kabadayılar. Yalnız bunlar bir elin parmağını geçmeyecek sayıdalar. Ve hepsi çok önemli kademelerde belli ki. Yoksa sokakta bu kadar kanunsuz iş olmazdı.
Haksızlık da etmeyelim Ferideciğim. Yıllardır rahmetli de dahil hepimiz bu adamlardan İstanbul'u kurtarmaya çalışıyoruz.
Haklısınız. İşte tam da bu sebeple bu adı geçenlerin hepsi Süleyman Bey'in düşmanı. Hatta işlerinden biri katili bile olabilir.
Hayır Salih Bey, yanılıyorsunuz. Bizim katilimiz belli. Çok şükür içeride asılacağı günü bekliyor. Biz adliyedeki köstebeği ve kaçakçılık çetesi üyelerini arıyoruz.
Süleyman abi o köstebeğe yaver diyormuş. Siz hiç böyle bir mahlas duydunuz mu?
Siz katil belli dediniz ama bu adamların hepsinin Süleyman Bey'i öldürmek için sebepleri var. Rahmetli başsavcı işini layıkıyla yapan kahraman bir savcıymış. Bu çetenin işine taş koymuş. Öfkelerini toplamış olabilir. Ama Nazif Kara'nın böyle bir sebebi yok.
Nereden biliyorsunuz? Ona dair bir delil, bir tanık bulamadınız. Belki de Nazif karıyı azmettirdiler.
Yaver kesin bu adliyeden biri. E Süleyman Bey bunu bulduğuna göre belki de o öldürdü. Belki Yaver sadece sahtekar değil, Süleyman Bey'in de katili.
Salih Bey, hassasiyetinizi ve görevlerinizi anlıyorum. Saygı da duyuyorum. Öğrenmek, etkin olmak istiyorsunuz. Lakin burada herkes duracağı yeri bilirse çok bahtiyar olurum.
Turgut Bey, ben Salih Bey'in söylediklerini önemsiyorum. Bu yaver her kimse bizim onu acil yakalamamız gerek. Çünkü bu davanın düğümü o.
Buna bir itirazım yok. Biz burada yılların tecrübesiyle otururken Salih Bey'in üslubuna biraz dikkat etmesi gerekir.
Müsaadenizle.
Feride nereye?
Derdi üslubum değil, bizatihi benim. Çünkü ne dosyalarda ne de senin yanında olmamı istemiyor.
Tamam, sakin ol, ben konuşurum onunla.
Konuşma Feride, sakın. Adamın derdi belli.
Neymiş derdi?
Sen
Ben mi?
kimseyle paylaşmak istemiyor. Çünkü sana arkadaşı gibi bakmıyor. Niyeti başka onun.
Seni rahatsız mı etti Salih?
Hayır. Ben öyle bir şey demedim. Neticede arkadaşlıklarım beni alakadar edemez.
İyi akşamlar hakim bey.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bana kızgın mısın?
Kızmalı mıyım? İyi akşamlar.
Turgut Bey'in odasını haddimi aşmadım umarım. Ne oldu, bozuştuk mu?
Turgut Bey'le arandaki meselenin benimle ne alakası var? Sen git bu endişeni ona yönelt.
Sen de onun gibi mi düşünüyorsun peki?
Nazif Kara dosyasını soruyorsan Turgut Savcı da dosyadaki sıkıntıları fark edecektir bir gün. Yani o iyi bir savcıdır. Şu an çatışıyor olabiliriz ama bu geçmişteki başarılarını silemez.
Ben de böyle gidiyordum ama alışkanlıktan. Bugün yollarımız ayrı galiba.
Evet, ayrı. Yani eğer istiyorsan gideceğin yere yakın bir yere kadar bırakabilirim.
Giderim ben. Sağ ol.
Peki.
Görüşürüz.
Hoşça kal.